Toprak Tarım'dan herkese iyi akşamlar. 16.11.2024 tarihinde yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size sistemin son haliyle ilgili bilgilendirme yapacağım. Bu fide olarak almış olduğum marulları 3.11.2024 tarihinde sisteme eklemiştim. Yaklaşık 13 gün oldu arkadaşlar. Şimdi sistemin son durumunu, fidelerin son durumunu görmek için tek tek inceliyoruz. Şu an ikinci kata bakıyoruz arkadaşlar. Evet, şuradakiler kıvırcık marul. Hemen yanında icebergler. Evet, gördüğünüz üzere marullarda bir göbeklenme süreci başladı. Şöyle yukarıdan gösterirsem orta kısımları kıvırcıkların göbek yapmaya başladı. Icebergler de benzer durumda. Evet, şu anda tam istediğim şekilde ilerliyor marulların durumu. Evet, hemen alt kata geçiyoruz. Alt katta yine iceberg marullarımız, arka tarafta kıvırcık marullarımız. Hemen burada fesleğenimiz, şurada rokamız ve safranlarımız. Arka taraftaki marullara da baktığımız zaman göbek yaptığını çok net bir şekilde görebiliyoruz üst kısımdan baktığımızda. Evet, şimdi son kata bakalım. Bu arada arkadaşlar panomuzun üzerine dokunmatik ekranı ekledim. Son güncelleme olarak. Henüz yazılımını güncellemedim. Son halini bu hafta içerisinde vermeyi planlıyorum. Evet, üçüncü katın marulları da benzer durumda. Göbeklenmeye başlamış gibi görünüyor. Özellikle kıvırcıklarda ve iceberglerde. Bu arada bu katın straforunu değiştirdim. Şu anda gayet iyi durumda. Yine fanımız çalışıyor. 3 adet ledimiz. Her katta 3 adet led ve bir fan. Şu an standart olarak görev işlevini görmekte. Evet, bugün çok fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Sistem zaten kendini gösteriyor. 2 hafta sonra tekrardan güncel bilgilerle karşınızda olacağım. Şimdilik iyi akşamlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.